Zybio E X C iki yüz veteriner modlu tam otomatik biyokimya cihazımız. Ee, burada ana menümüzde test çalışma aşamaları ya da kalibrasyon aşamaları nasıl yapılıyor? Bu işlemi, e, özetle anlatacağız. Örnek veriyorum, test çalışmak istiyorsak Sample'a tıklıyoruz. Sample'a tıkladıktan sonra buradan hangi testlerimizi çalışacaksak burada A L T, A S T, üre olarak seçtik. Sonra I D kısmına herhangi bir I D atıyoruz. yüz yirmi üç olduğunu burada belirttik. I D atadıktan sonra şurada, e, Patient Info bölümü var. Patient Info'ya tıkladıktan sonra, e, buradaki alanlarda, e, hayvanın yaşını, cinsiyetini ve, e, hangi hayvan türü olduğunu, kedi ise kedi, köpekse köpek olduğunu belirtiyoruz. Ve dediğim gibi herhangi bir yaşta giriyoruz buraya. Bunları çünkü çıktığımızda da görmek için, kayıtlımızda da görmek için gerekiyor bunlar. Bu aşamaları yaptıktan sonra Save bölümüne tıklıyoruz. Save bölümüne tıkladıktan sonra Close'a tıklayarak, e, bölümlerimizi kapattık. Şimdi bunu, e, test aşamasına nasıl işleyeceğiz? Daha önceden işlediğimiz bir bölüm vardı. Onun altına gelecek şekilde şuraya gelmiş oldu. Bakıyoruz doğru mu? E, şuradan App List'e tıklıyoruz. App List'e tıkladıktan sonra evet, A L T, A S T, üreyi işaretlemiştim. Daha önce, e, görünen kısmı, e, buradan silebilirim istiyorsam. Evet, bu kısmı siliyorum. Çünkü şu an yeni atadık. Bunu gördük. Tamamdır bu kısım bizim için. Sonra Close'a bak-, bastım tekrar ve, e, testimiz çalışmak için sadece tek yapmam gereken şuradaki Start butonuna basmak. Bu cihazda aynı anda bir hastaya, e, ister bir parametre çalışabiliyorsunuz. Aynı hastaya isterseniz, e, yirmi parametre de çalışabiliyorsunuz. Bu tamamen, e, sizin seçiminize bağlı. Cihaz bunu aynı şekilde gerçekleştirir. Cihazı, e, otuz günde bir, e, kalibre etmemiz gerekiyor. Bu kalibrasyon işlemimiz de zaten test çalışması gibi gayet basit bir mantıkta oluyor. E, onun haricinde, e, zaten rutin kontrolleri kendisi yapıyor cihaz. Bize uyarılarımızı veriyor her şekilde. Windows on işletim sistemi var cihazda. E, kullanımı gayet basit. E, çok, e, gerçekten basit bir menüsü var. Yani her şeye istediğiniz gibi ulaşabiliyorsunuz. Test sonuçları olsun, işte, e, numune bölümü olsun. Onun haricinde, e, R-, R A C bölümünde olan bütün testleri, ne durumda olduklarını, kaç test çalışabileceğinizi hepsini görebiliyorsunuz cihazda. E, işlemlerimiz bu kadar basit. Zybio E X C iki yüz veteriner modlu otoanalizör biyokimya cihazımızda kalibrasyon işlemimiz nasıl oluyor? Onu da kısaca üstünden geçmiş olurum. Yine ana menüden kalibrasyon bölümüne tıklıyoruz. Kalibrasyon bölümünde, e, hangi testleri kalibre edeceksek A L T, A S T, üreyi seçtik örneklemede. E, bunları seçtikten sonra Apply tuşuna basıyoruz.
Apply'e bastıktan sonra hafızasını aldı. Buradan kontrol ediyoruz. Hafızada mı? Evet. Bu üç testi, üç testi kalibrasyon bölümüne almış oldu. Eğer start butonuna basarsam cihaz kendisi bu işlemleri kalibre edecek, bütün testleri ve bize e, kendi testlerimizde yaptığımız hasta çalışma testlerinde e, doğru sonucu ve kesin sonucu daha net bir şekilde vermiş olacak. Çünkü zamanla, yani otuz günde bir yapılmasının sebebi bu. E, zamanla e, kalibrasyonu kayabiliyor. Bu kalibrasyonu tekrar sıfıra çekmek, e, en minimize şekilde, sapmasız şekilde gerçekleştirmek için kalibrasyon işlemimiz yapılıyor. Bu işlem de bu kadar basit durumda. Tekrar ana menümüze geçmiş olduk.